Söyle bakalım. Sen ne cesaretle Purvi'me el sürmeye kalkarsın ha? Ve kızıma. Sen ne yaptın? Söyle. Söyle dedim, yoksa yumruğu yersin. Söyle. Hadi. Sen çekil. Hadi konuş. Konuş dedim. Ne oldu söyle hadi. Söyle. Konuş.
Böyle adalet olmaz Virendra.
Adalet mi?
Evet, bana muhtar verdiği kararda asla adaletten şaşmaz demişlerdi. O zaman hikayenin sadece yarısını dinleyerek nasıl bir karar verebilirsin söyle. Bir kere de beni dinlemen gerekmiyor mu? Ha? Konu adalete geldiğinde her zaman tarafsızsınız. Ama konu ailenize geldiğinde siz kimseyi dinlemeden ve hiçbir geçerli kanıt olmadan beni haksız yere yargılıyorsunuz. En azından bir kere dinleyebilirdiniz beni. O satılık gelin size yalan söylüyor. Onun anlattığı saçmalıklara inandınız ve sırf o satılık gelin için yıllardır sürdürdüğümüz arkadaşlığı bir saniyede mahvettiniz. Siz misafirlerinize böyle mi davranıyorsunuz? Hadi gidelim artık. Onunla konuşmanın hiçbir faydası yok zaten. Ben zaten eşyalarımı topladım, artık eve gidelim. Bir dakika daha burada durmayacağım.
Hey! Dur. Kapat çeneni ve dur. Tamam mı? Virendra Pratap Singh her şeye tahammül edebilir ama başkalarının adaletini sorgulamasına asla tahammül edemez. Beni anladın mı? Hadi konuş. Her şeyi anlat. Tane tane konuş. Sana bir şans veriyorum. Konuş. Neler oldu anlat.
Virendra, çok özür dilerim. Bunu söylemeyi asla istemezdim ama sizin şu satılık gelin var ya, o çok yalancı, sahtekar ve ahlaksız bir kız. Ve sizi çok iyi kandırmış. Buraya geldiğimden beri sürekli bana yanaşmaya çalışıyor.
Yalan söylüyor Virendra.
Bir bahane bulup o ya da bu şekilde sürekli olarak benim ilgimi çekmek için elinden geleni yapıyor. Dün gece onunla ilgilenmediğim için bana herkesin önünde tokat atıp rezil etti o. Ve bugün kıyafetlerini yırtıp benim üzerime böyle çirkin, böyle iğrenç bir suç atıyor.
Virendra, gerçekleri duymak istiyordunuz değil mi? Karışımla birlikte benim odama geldi ve bana dedi ki Virendra bana çok kötü davranıyor dedi. Virendra bana istediğimi vermiyor, bana hiç yakın davranmıyor dedi. Virendra, buna daha fazla katlanamadım ve ondan benden uzak durmasını istedim. Sonra benimle yakınlaşmaya çalıştı. Ben onu itince beni tehdit etti ve eğer beni dinlemezsen herkesin önünde bana saldırdığını söylerim dedi. Ve şimdi dediği şeyi yapıyor işte. İtibarımı mahvetti. Buna dayanamıyorum. Artık benim üzerime iğrenç bir suç atıyorlar baksana. Karımın önünde, herkesin önünde beni, beni rezil etti.
Purvi'nin söylediği her şeye tamamen güveniyorum ve inanıyorum. O böyle bir şeyi asla yapmaz. Ve asla yalan söylemediğine eminim ama yine de herhangi bir karar almadan önce bir de onu dinlemek istiyorum. Konuş Purvi. Kimseden korkmadan başına neler geldiğini anlat. Bize burada neler olduğunu anlat. Bize gerçeği söyle.
Re- Renu bana dedi ki Vikas'ın hasta olduğunu söyledi ve ve benden karışımı odasına götürmemi istedi. Ve karışımı vermeye odasına gittiğimde... Ah, bırak elimi! Elimi sıkıca tuttu ve bana saldırmaya kalktı. Ben onu defalarca uzaklaştırmaya çalıştım. Ama o, o beni, beni hiç dinlemedi. Kurtulmaya çalıştıkça da beni zorlamaya devam etti. Ben Cuhi ve Manas'a seslenmeye çalıştım ama beni kimse duymadı. Ve o yaptığı şeyi yapmaya devam etti. Beni bırakmadı. Bu sefer, bu sefer onu son bir kez ittim. Tüm gücümle bağırdım. Sonunda Cuhi sesimi duydu ve bana bana yardım etmeye geldi ve Vikas'ın üzerine sıcak su döktü. Cuhi bana yardım ederken de merdivenden düştüğünde Vikas'ı odaya kilitledim. Koşarak aşağı geldim.
Ne kadar üzüldüğümü anlatamam Purvi. Gerçekten. Neler yaşadığını duyunca derinden sarsıldım. Biliyorum. Sen, sen suçlu değilsin. Seni dinlerken hiçbir şey yapmadığını ve onurunu korumaya çalıştığını anladım. Peki elinde bütün bunları kanıtlayabilecek bir şey var mı? Yoksa insanlar bu hikayeyi uydurduğunu düşünebilirler. Kanıtın var mı? Çünkü sen de biliyorsun. Virendra abi elle tutulur bir kanıt görmeden karar vermez. O yüzden bir karar vermesi için elinde sağlam bir kanıt olması gerek. Sağlam bir kanıtın var mı?
Şey, Anjali yenge, doğru söylüyorsun. Cuhi bayıldı. Eğer Cuhi, Cuhi bayılmasaydı her şeyi anlatabilirdi. Bana, bana yapmaya çalıştığı iğrenç şeyi anlatabilirdi.
Ama Joey'nin bilinci kapalı. E şimdi ne yapacaksın? E, Joey'nin ayılmasını mı bekleyeceksin yoksa karar verecek misin? Şey, abim her zaman der ki gecikmiş adalet, adalet değildir. O yüzden hemen şimdi bir karar vermesi gerek. Ve o hiçbir zaman ilkelerinden taviz vermez. En yakınları için bile. O yüzden hemen şimdi bir karar vermek zorunda. Ama elimizde Purvi'nin gerçeği söylediğini ve bütün bunların bir hikaye olmadığını gösteren hiçbir kanıt yok.
Bende filin suçsuz olduğunu gösteren kanıt var. Masum olduğunu kanıtlayabilirim. Fil bize birinin başı belaya girdiğinde duygularımızla değil mantığımızla davranmamız gerektiğini öğretti. Joey ablam fili kötü amcadan kurtarmaya çalışırken ben bütün olanları telefonumla kaydettim. Bunu daha sonra size gösterebilmek için yaptım. Baba, videoyu oynatıp kendin görebilirsin.
Hayır! Bırak beni! Yapma! Hayır! Hayır! Ah! Cuhi, bana!
Hey!
Hayır!
Ah, yeter artık.
Cuhi, bana! Cuhi, bana!
Hayır, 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 hayır. İğrençsin Vikas.
Purvi'min asla yalan söylemediğinden zaten adım gibi emindim. Ve dün akşam sana tokat attığında ne kadar iğrenç biri olduğunu anlamıştım. Ama sadece ve sadece Sakshi'nin hatırı için sesimi çıkarmadım. Ama şimdi hak ettiğin dersi vereceğim.
Sakshi, lütfen onu durdur Sakshi, lütfen Tanrı aşkına. Teyze, yalvarırım teyze, yalvarırım onu durdur.
Sen ne cüretle benim Purvi'me dokunursun ha? Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Sen benim Purvi'me nasıl dokunursun ha? Sen Purvi'me nasıl dokunursun?
Virendra yapma, yapma, yapma.
Seni öldüreceğim.
Virendra yapma.
Aşağılık herif.
Lütfen onu öldüreceksin Virendra, yapma. Lütfen sana yalvarıyorum, ne olur yapma, ölecek. Ölecek, yalvarırım lütfen bırak onu. Bu çocuğun hatırı için.
Lütfen baba, lütfen affet onu.
Ölecek, yalvarırım lütfen bırak onu.
Çok korkuyorum.
Bu çocuğun hatırı için.
Lütfen baba, affet onu.
Kalk.
Lütfen onu öldüreceksin Virendra, yapma.
Hadi kalk. Hey sen, götür onu. Götür onu. Götür onu yoksa onu öldüreceğim. Defol. Defolun evimden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.